Ormanda yalnız kaldın. Ne yapmalısın? Dur, derin bir nefes al. Panik yapmak sana hiçbir şey kazandırmaz. Önce sakinleş, sonra etrafına bak. Nerede olduğunu, en son nereyi geçtiğini hatırlamaya çalış. Hava kararmadan önce güvenli bir yer bulmalısın. Ağaç dallarından bir barınak yap ya da doğal bir sığınak seç. Yağmurdan, soğuktan ve hayvanlardan korunmak için bu çok önemli. Eğer biri seni arıyorsa yerinde kalman daha güvenli olabilir. Sürekli hareket etmek seni sadece daha çok yorabilir ve yön duygunu kaybettirebilir. Şimdi sıra yardım sinyali vermekte. Elinde bir ayna varsa güneş ışığını yansıt. Yoksa dumanla sinyal verebilirsin. Üç kez bağırmak da uluslararası yardım çağrısıdır. Parlak giysiler veya renkli eşyalar da dikkat çeker. Su bulmalısın. Akan ve temiz bir su kaynağı en iyisidir. Eğer şüpheli görünüyorsa kaynat. Bitkilere gelince, tanımıyorsan sakın yeme. Gıda bulmak önemli ama su her zaman önceliklidir. Bir de ateş. Ateş seni ısıtır, sinyal verir, korkuları uzaklaştırır. Kuru odunlar topla. Yapraklar ve çalılarla küçük bir kıvılcım bile işe yarayabilir. Son çare olarak yönünü belirle. Güneşin doğduğu ve battığı yön sana fikir verir. Su yollarını ya da hayvan patikalarını takip etmek genellikle seni yerleşim yerlerine götürür. Unutma, doğa zorlayıcıdır ama sakin kalırsan, doğru adımları atarsan hayatta kalırsın.